Merhaba değerli izleyenlerimiz. Didim Efeler Mahallesi'nde, Efeler Mahallesi'nin tam kalbinde, Villalar bölgesinde, Koca Mustafa Caddesi, Adnan Menderes Bulvarı Liman yoluna çok yakın. Anıl kardeşim size Villalar bölgesi olduğunu kanıtlamak için etrafı çekiyor. Şu an burada iki adet uygun fiyata geniş metrekareli sıfır villamız var. Biri ön cephe, diğeri arka cephe. Ön cephe ile arka cephe arasındaki fiyat farkımız iki yüz elli bin T L sadece. Ön cephedeki bahçe alanı ve veranda alanı kapısı ayrılmış. Burası da daha sonradan bu görmüş olduğunuz hizadan itibaren arka cepheye doğru ayrılıyor değerli izleyenler. Ön cephe villamızın şu an içinde bir takım eksiklikler olduğu için biz sizlere arka cephenin tanıtımını yapacağız. Arka cephemizle ön cephemizin mimarileri aynı, metrekareleri aynı. Birisi ön cephe, birisi arka cephe değerli izleyenler. Çok beğendik, çok geniş. Sıfırda sıfır villa oluşu, bölgenin güzel oluşu bizleri hemen gelip bu villaları çekmeye kararını verdirtti. Geldiğimiz takdirde arkadan salon ve mutfak kısmından çıkan veranda alanımız yan tarafa doğru gidiyor ve ön tarafta da kullanabileceğiniz çim ve ağaçlık alanımız mevcut değerli izleyenler. dört artı bir güzel ebeveyn banyolu, balkonlu, teraslı harika bir villa gezeceğiz sizlerle. İsterseniz dış kapıdan girişimizi alalım. Bizim ön taraftaki villa ile girişimiz ayrıldıktan sonra bu taraf komple olduğu gibi bizlere kalıyor değerli izleyenler. Yani bu pencereyle beraber bizim villanın sınırı. Dış kapıdan girdiğimizde geniş bir salon mutfak kısmına geldik. Salon ve mutfağımız açık fakat buradan ör-, duvar örmeye çok müsait değerli izleyenler. İsterseniz ayrı mutfakta yapabilirsiniz. Bu müşterinin kişisel özelliğine göre açık bırakılmış burası. Televizyon uydu ünite yerlerimiz. Tavan ve spot aydınlatmalarımız çok şık. Tavan ve spot aydınlatmaların yanına bir de avizelerimiz var. Yerlerimiz olduğu gibi fayans. Kalorifer petek tesisatlarımız hazır. Yarın doğalgaz geldiğinde siz sadece petekleri takıyorsunuz. Ya da ısı pompası için gerekli altyapılar yapılmış. Her pencere ve kapılarımızda otomatik panjur dediğimiz sistem mevcut değerli izleyenlerimiz. Ve siz buradan salon ve mutfak kısmından da çok güzel geniş veranda alanımıza doğru çıkış sağlayabiliyorsunuz. Mutfağımıza geldiğimiz takdirde ise L şeklinde büyük, buraya da Amerikan mutfak tarzı ya da yemek masası atabileceğiniz bir alan kaldıktan sonra yeni nesil buzdolabı, fırın, ankastre yerlerimiz çok rahat ve çok güzel bir şekilde ayrılmış. Gayet kaliteli güzel bir mutfak değerli izleyenler. Çelik kapımıza geldiğimiz zaman çelik kapımız da ise gerçekten ağır, güzel, kaliteli bir çelik kapı değerli izleyenler. Bakıldığı zaman oldukça güzel.
Gayet kaliteli değerli izleyenlerimiz. Ağır da bir kapı. Hemen girişte salon, mutfak haricinde burada ayak altı kullanabileceğiniz W C lavabomuz mevcuttur. Dediğim gibi buradan ufak bir masrafla mutfağı ve banyoyu giriş kattan ayırabilirsiniz. Ki ben olsam öyle yapardım. Geldiğimiz zaman geniş, çok geniş bir merdiven boşluğumuz var değerli izleyenler. Buradan eşyalarınızı çıkartırken, siz inip çıkarken çok geniş, çok güzel bir şekilde boşluk bırakılmış. Hareketli sensörlerimiz var ve yine avizelerimiz mevcut. Girdiğimizde ara katın hol kısmı değerli izleyenler. Metrekaremiz gerçekten çok büyük. Böyle bir hol gerçekten çoğu villada bulamadığımız özelliklerden. İlk ana yatak odası olarak adlandırabileceğimiz çok geniş, çok büyük, her ayrıntısına kadar düşünülmüş güzel bir yatak odası. Parkelerimiz, duvar boyalarımız, süpürgelerimizin ince işçilikleri çok güzel. Kullanılan malzemeler çok güzel. Burada iki farklı yere televizyon uydu ünitesi yeri yapılmış. Buraya yatak başlıkları düşünülmüş. Yatak başlıklarının üstüne de güzel bir avizeler bırakılmış değerli izleyenler. Biz bu şekilde yattığımız zaman televizyon uydu ünitelerimiz burada. Hemen bu tarafta da çok büyük güzel bir gardırop alanımız kalmış. Buradan da Fransız balkona çıkışımız mevcut. İkinci odaya geçerken hemen solumuzda ana W C banyomuz bizleri karşılıyor. Çok güzel, çok geniş. Çamaşır makinesi, termofison yerleri ayrılmış. Duşakabin alanımız oldukça güzel. Havalandırmalar bırakılmış. Gömme rezervuarlı klozet, şeffaf, şeffaf temper camlı duşakabinle beraber yerlerimiz ve duvarlarımız olduğu gibi fayans. Gerçekten çok güzel, şık, insanın içini rahatlatan bir banyo takımı olmuş. İkinci yatak odası olarak adlandırabileceğimiz çocuk odası olarak da adlandırabiliriz. Yine yatak başlıkları böyle koyulduğu takdirde hemen arkamda üstte avizemiz mevcut. Buradan yine Fransız balkona çıkışımız var. Otomatik kapı ve panjurlarla açılan pencerelerimiz de mevcut. Yine bu tarafa ya da yan tarafa dolaplarınızı çok rahat bir şekilde sığdırabiliyorsunuz. Hemen Fransız balkonumuzda görmüş olduğunuz gibi Anıl kardeşim sizlere gösterdi. Bu geniş ara katlarına çıktıktan sonra bizim yukarıdaki katta da iki tane güzel odamız var değerli izleyenler. Bu diğer iki odaya çıkarken ara kattaki hol ve merdiven olan genişliğini Anıl kardeşim sizlere çekiyor. Yine buradan da çıkarken sensörlü otomatik lambalarımız mevcut. Ve yine çıktığımızda çok güzel bir hol alanımız var değerli izleyenler. Bu hol alanı da iki tane odaya çıkıyor ve en üst kattaki banyo W C'mize doğru çıkıyor. İkinci ana e, banyo W C'ye geldiğimiz takdirde ise gömme rezervuarlı klozetlerimiz, yerlerimiz, duvarlarımız tamamıyla fayans, duşakabin alanımız oldukça geniş ve yüksek ve havalandırmamız da burada kalmış. Baktığınız zaman şeffaf temper cam Çok güzel bir şekilde tam bir insan boyunda burada var. Yine güneş enerjisi için hatlar ayrılmış. Yüksekliğimiz ise çatı katında olmamıza rağmen çok yüksek değerli izleyenler. Baktığımız zaman çatı katına göre oldukça büyük, yüksek bir banyo. Burada iki tane odamız var. İki odamızdan da teraslarımıza çıkışlarımız mevcut. Çatı katındaki odamızın yüksekliği oldukça yüksek değerli izleyenler. Basık bir odada değiliz. Yine buraya da yataklar atıldıktan sonra karşıya televizyon uydu ünitesi yeri, dolap, klima gibi boşluklar çok güzel bir şekilde kalmış. Alt katta odalarımız parkeydi. Burada ise yerlerimiz fayans olarak devam ediyor. Burası da bizim dördüncü odamız. İsterseniz üç artı bir iki salon yapabilirsiniz. İsterseniz böyle dört artı bir buraya da yatak odası olarak kullanabilirsiniz. İki odadan da bizim terasa çıkışlarımızın olması güzel ekstra bir özellik. Burada ise yatak başlıkları bu tarafa düşünüldükten sonra karşı tarafa televizyon uydu ünitesi yeri gelmiş. Hemen Anıl kardeşimin olduğu yere çok büyük, çok rahat, çok şık sığdırabileceğiniz büyük bir dolap alanı kalmış. Gardırop alanı. Buraya komodin geldikten sonra çok rahat bir şekilde buraya da yine gardırobunuzu sığdırabilirsiniz. Dediğim gibi salon olarak da kullanabilirsiniz. Salon olarak kullanmaya da müsait. Dördüncü oda olarak da siz değerlendirebilirsiniz. İki odamızdan çıkış olduğunu söyledik. Biz e, bir tanesinden çıkıyoruz şimdi. Bizim geniş teras alanımızı görüyorsunuz değerli izleyenler. Oldukça geniş, kullanışlı. Buraya yapılabilecek e, şeyler nelerdir? Herkesin yapmış olduğu gibi isterseniz pergola yapabilirsiniz, isterseniz cam balkon yapabilirsiniz, isterseniz ise görmüş olduğunuz gibi değerli izleyenlerimiz burada hemen yan tarafta çatıyı çeken Anıl kardeşimi görüyorsunuz. Her tarafı izolasyon, ısı ve ses yalıtımı, montalamalar yapılmış. Yani buradan çok güzel bir deniz manzarası var. Gerçekten kapanmayacak bir deniz manzarası var. Yani deniz manzaralı e, diyebiliriz. Yan taraftaki dublekslerin yanından Marina, üçüncü koy, ikinci koy ve Altınkum'a kadar görünen çok güzel bir deniz manzaramız bulunuyor. Ön cephe villamızın fiyatı altı buçuk milyon T L. Arka cephe villamızın fiyatı ise altı milyon iki yüz elli bin T L değerli izleyenler. Bu fiyatlarımızdan pazarlığımız da olacak. Sizler de bu iki villayı kaçırmayın. Efeler Mahallesi'nin tam kalbinde yedi buçuk sekiz lira istenilen villalara biz size altı buçuk altı iki yüz elliye bulduk. İletişim numaralarından bizleri arayın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.